TV4'ten ve Yap Bakalım yarışmasından herkese merhabalar. Ben Can Yıldız. Bugün İstanbul Beşiktaş'tayız arkadaşlar. Bugün yarışmacılarımızı, o şanslı yarışmacılarımızı bugün Beşiktaş'ta arayacağız. Bakalım bugünün şanslı isimleri kimler olacak? Bugün yine her zamanki gibi çok eğleneceğiz ve bir o kadar da çok para dağıtacağız. O zaman hazırsanız Yap Bakalım başlıyor. Evet, yarışmacılarımı aramaya devam ediyorum. Şurada iki tane genç geliyor. Bak bakalım yakalayabilecek miyiz? Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Size bir soru soracağım, tamam mı? Tek bir cevap istiyorum. Benimle yarışmak ister misiniz?
Ne yarışması?
Sorularım var, görevlerim var ve işin sonunda da 500 TL'lik bir ödülümüz var. Ne diyorsunuz? Yarışalım mı?
Görevler tam olarak ne tarzda?
Görevleri ben de bilmiyorum ama güzel, eğlenceli görevler. Absürt görevlerimiz yok. Ne diyorsunuz? Yarışalım mı?
Yani yarışalım.
Olur mu? Hadi gelin o zaman yarışma alanına geçelim. Evet, yarışmacılarımı buldum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz. Ben duyamıyorum. Seyircilerim nasıl sizleri duysun? Daha sesli, daha gürültülü istiyorum.
İyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz.
İyisiniz. Sizleri bir tanıyalım. Hanginizden başlayalım?
Ali'den başlayalım.
Benim adım Ali.
Hadi senden başlayalım. Ali.
Aynen. Bahçeşehir Üniversitesi'nde hemşirelik okuyorum.
Hemşirelik okuyorsun. Hemşire mi dönüyor erkeğin hemşiresine?
Evet, hemşire oluyor.
Doğru mudur? Ben onu yanlış bilmiyorum değil mi?
<laughs> Doğru doğru.
Şimdi biz sen hastanede çalışmaya başladığında sana hemşire denmesine kızar mısın?
Yok, kızmam mı?
Kızmazsın.
Zaten.
Tamam. Tamam. Hemşir.
Evet.
Hemşir Bey.
Ben de Emirhan, ben de aynı bölümdeyim.
Aynı bölümdesiniz. Oradan mı arkadaşsınız?
Aynen.
Evet. Aynı sınıftayız.
Hadi. Aynı sınıftasınız. Bugün aynı sınıftaki iki arkadaşı rakip yapıyoruz o zaman. Hiç rakip oldunuz mu daha önce?
Olduk.
O nerede oldunuz? Mikrofona konuş ya.
Vallahi genellikle oyunlarda rakibiz.
Oyunlarda, maçlarda gibi gibi.
Gibi gibi. Sayılır.
Sayılır. Tamam, o zaman arkadaşlar ilk sorumla başlamak istiyorum. 4 adet sorum var ilk etabımda. Rakip olduğunuz için önce doğru cevabı veren bir puanı kapar. En çok puanı alan da kendini bir üst tura taşır diyelim.
Peki.
Peki mi? Hazırsınız, heyecan var mı?
Yok.
Az bir şey ya.
Az bir şey var. Bak sen mikrofonu bencillik yapıp arkasını tutmuyorsun.
<laughs> Tamam sen.
Yok sen ortadan tut yahu. Evet arkadaşlar. O zaman ilk sorumla başlıyorum. Gelsin mi sorum?
Gelsin.
Geliyor. Stadyumlarda seyircilerin oturduğu bölümün adı nedir?
Tribün.
Tribün doğru cevap. 1, 0 devam ediyoruz. Dünyamız hangi galakside yer alır?
Samanyolu.
Samanyolu doğru cevap. 1, 1 devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Gayet iyi gidiyorsunuz. Eskiden hayatımızın vazgeçilmez nesnelerinden biri olan fotoğraflarımızı dizip saklamaya yarayan defter türünün adı nedir?
Albüm.
Albüm. Doğru cevap. 2, 1. Son sorumuzdayız arkadaşlar. Sorun gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Geliyor. En büyük 3 basamaklı çift doğal sayı kaçtır?
998.
998 doğru cevap. 2, 2 bir beraberlik var. Ama ben bu beraberliği tek bir soruyla bozacağıma inanıyorum. Son bir sorumuzdayız. Bu soruya doğru cevap veren kendini bir üst tura taşır diyelim arkadaşlar. Halk arasında kullanılan bir söze göre kim kimi aratmaktadır?
Dost düşmanı
Yani biri gelir biri gider.
Dost gelir düşman gider. Yok.
Düşmanı müşmanı bırak. Ne olabilir?
Sev gelir. Aa!
Hani biri gelir biri gider. O da onu aratır.
Elisi gelir, elisi şey, beşi gider, elisi gelir mi?
<laughs> Hayır.
Aa dur.
Dur gelecek. Çok kolay bir soru. Bu soruyu kesinlikle pas demeyin.
kim kimi aratmaktadır.
Yani kim kimi aratır? Şimdi senin çok sevdiğin bir arkadaşın var. Tamam mı? Bir örnek ver.
Biri gider, biri gelir.
Hayır. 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 Şimdi bak bir örnek vereceğim, oradan çıkartacaksınız bunu. Bir arkadaşınız var, tamam mı? Onu çok seviyorsunuz. Ama daha sonra başka bir arkadaş, o gidiyor. Artık onu sevmiyorsunuz. Sonra başka bir arkadaşınız geliyor. Onu çok seviyorsunuz ama diğeri daha iyi, diğeri daha kötü. Onu arıyorsunuz. Yani ne oluyor bu?
Dost dostu aratmaktadır. Düşman dostu aratmaktadır.
Dosttan çıkın.
Arkadaş arkadaş aratmaktadır.
Arkadaşına geç.
Pas pas diyelim ya.
Pas demeyin, çok kolay. Bak çok pişman olacaksınız.
Pas ne bu ya?
Emin misiniz? Pas ortak karar mı? Bir anlaşın aranızda. Pas mı? Gelen gidene.
Aa.
Dedim ama çok kolay diye.
Biri gider, biri gelir.
Aklıma gelmedi.
Evet, o zaman ben yepyeni bir soru kartı alayım. Elimdeki soruları tükettiniz çünkü.
Bu arada ezeli rakibiz ha.
Evet. Ezeli rakipsiniz. Haydi bakalım. O zaman daha kolay bir soru geliyor arkadaşlar. Dayınızın tek kız kardeşi sizin neyiniz olur?
Teyzemiz.
Annem.
Anne. Doğru cevap. <laughs> Teyzem mi oluyor senin dayının tek kız kardeşi?
<laughs>
Benim annem ne bileyim. Karıştırdım öyle.
<laughs> Emirhan.
Evet Emirhan.
Seni uğurlamak zorundayız.
Ben elendim mi?
Eğlendin Emirhan.
Eyvallah.
Baba.
Bir şey demek ister misin arkadaşına?
Hayırlı olsun 100 liranı doya doya harca kardeşim.
Sağ ol.
Hoşça kal Emirhan.
Evet. Şimdi Ali.
İsmin neydi kanki? Ali nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, arkadaşı da eyledi.
Evet, mutluyum ona dediğim için. Şimdi eve gidince dalga geçeceğim onunla.
Mutlusun. Dalga geçeceksin.
<laughs>
Arkadaşlar Ali bu etapta bizden ne kadar kazandı? Toplamda 100 TL kazandı. Diyoruz ki Ali, istersen bu 100 TL'yi alıp geri çekilebilirsin.
İstersen de 100 TL kasamıza geri verip yeni görevlerimizi alıp 200 TL'lik veya 500 TL'lik oyunu alabilirsin ve 500 TL'yi seni bu yarışmadan uğurlayabiliriz Ali.
Görevimiz soru mu?
Görevler var ama basit görevler, korkma, çok basit.
Tamam, görev olsun. Soru olmasın da.
Olsun mu? Soru yok daha. Tamam, görevler gelsin. O zaman Ali'nin görevlerini alalım arkadaşlar. Ali, elimde 3 adet zarf var. Tamam mı? Görüyorsun zarfları. Sen nereye bakıyorsun?
<laughs> Biraz korkuyorum onlardan.
Korkma korkma.
<laughs> Dalga Peki.
Biz seni koruruz, sen rahat ol. Şimdi seç bakalım birini. Bunlar senin görevin olacak.
Tamam.
Ama bir tanesini seçmen lazım.
Tamam, mor.
Mor hangisi oluyor yani? Tamam, al onu, sesli bir şekilde oku içerinden çıkan şeyi. Oyunumuzu, görevimizi.
İçi boş.
İçi boş değil.
Bir kase turşuya dağıt. Bir kase turşuyu dağıt. Herkes bir tane alabilir. 4 dakika.
Bir kase turşuyu dağıt. Herkes bir tane alabilir sadece.
Bir kase.
Ve 4 dakika içerisinde.
4 dakika.
Bak bakayım çevrene. Neye bakıyorsun?
Daha kalabalık bir yer geziyorum da.
Hı.
Neyse.
Neyse dedim. Tamam, o zaman seni hazırlayana kadar aynı anda kameralarımıza yap bakalım diyelim mi?
Olur.
3, 2, 1 yap bakalım diyeceğiz.
Yap bakalım.
Aynı anda. 3, 2, 1 yap bakalım.
Yap bakalım.
Evet Ali ile Ali. Ali dur Ali.
Aa!
Aa, <laughs> ne oluyor Ali?
Arkadaşlara verip sonra geçeyim ya.
Dur daha süreni alacağım, bekle. Dur daha süreni alacağım.
Siz de mi peşimden geleceksiniz?
Tabii gelmeyeyim mi? Ali ile birlikte ikinci etaptayız. Yap bakalım etabındayız. Ali'nin bu etaptaki görevini tekrardan hatırlayalım. Ali'nin bu elimizdeki turşuları, bir kase turşuyu toplamda 4 dakika içerisinde kaç kişiye dağıtması gerekiyor? Belli bir kişisi yok. Bu turşuyu herkes bir tane alabilmek şartıyla dağıtırsan ve bu da 4 dakika içerisinde tamamlanırsa bu etabın kazananı Ali olacak diyelim arkadaşlar.
4 dakika içinde bitirmem lazım.
Ali hazır mısın?
Hazırım.
Ali ne yapıyorsun? Göz kırpıp bir şey yapıyorsun sen böyle. Sen bir heyecan, çok hiperaktifsin sen Ali.
Hazırım, hazırım. 10 numarayım. <laughs> Aynen.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Biraz heyecanlı istiyorsan bekletelim.
Yok yok, iyi böyle.
Beklemeyelim. Başlayalım mı direkt?
Başlayalım.
O zaman Ali. 3 2 1,5
<laughs>
1 0 süren başladı Ali.
Al bir tane, al bir tane, al bir tane.
Evet Ali çok hızlı bir şekilde.
Kanka al bir tane, yeme yeme, al bir tane yeme.
Koş Ali koş. Ali Ali koş.
Abim bakar mısın? Yarışmadayız da kaseyi bitirmem lazım. Bir tane alır mısınız ikram? <laughs> Allah. Peki bakar mısınız? Pardon.
Ali! Ali bir gel. Ne haber?
Heh, iyiyim. Pardon, yarışmadayım da turşu buyurun almaz mısınız? Beleş veriyorum. Kanka afiyet olsun, yiyin ya.
Evet, Ali'nin süresi çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Ali de elindeki kasedeki turşuları dağıtmaya Beşiktaş'ta devam ediyor arkadaşlar. Bugün Beşiktaş'taki insanlar çok şanslı. Bakalım Ali bitirebilecek mi?
Da. Aha. Yarışmadayım. Birer tane alırsanız iyi olur.
Çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Sağ olun abi.
Allah kabul etsin.
Abi çok güzelmiş hakikaten ya.
<laughs> Buyur abi.
Teşekkür canım.
Ali!
Kanka turşu yiyecek mi?
Ali!
Efendim?
Ali!
<laughs> Süre bitti mi?
Ali! Ne haber?
<laughs> İyi.
Süreni durdurdum.
Ha.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Niye alan yarışmacıları tekrardan veriyorsun?
Onlara verdim hatırlamıyorum vallahi.
Ben hatırlıyorum, onları verme bir daha.
<laughs> Ha iyi peki.
Tamam mı? Hadi devam ediyorsun.
Bir dakika bir etrafı bir iyice bir kolaçan edeyim. Amcam ikram edeyim sana turşuyu. Çok teşekkür ederim sağ ol. Afiyet olsun. Turşu ye ya çok güzel. Ye ye ye. Pardon. Aa. Abi bakar mısın? Turşu yemek istemez misiniz? Kolay gelsin. Turşu ikram etmek istiyorum da size. Bir tane turşu alır mısınız? Çok sağ olun. Çok afiyet olsun. Teşekkür ederim. Sana vermedim mi abim ya? Buyur abim.
Allah'ım ya Rabbi biz turşu hastasıyız.
<laughs> Öyle mi?
Ali ne haber?
<laughs> İyi iyi. Pardon. Yarışmadayım da turşu. <laughs> Amcam 2 dakikanı alabilir miyim? Yarışmadayım da turşu veriyorum. Afiyet olsun. Yer. Aa! Pardon bakar mısınız? 2 dakikanızı alabilir miyim? Pardon. 2 dakikanızı alabilir miyim? Yoruldum. Pardon.
Ali kaç tane kaldı?
4-5 tane 6 tane var.
Az kalmış. 4, 5, 6 tane var.
Pardon 2 dakikanızı alabilir miyim?
Çok önemli.
<laughs>
Bitirdim.
Ne yaptın, sen mi yedin?
Yo. Bitti.
Ne oldu Ali, bitti mi? Ne oldu?
Bitti hayır.
Ağzında ne var senin?
Sakız aldım ya.
Sakız mı attın?
Bir dakika, bir dakika. Ali sen hile mi yaptın? Emin misin?
Alabilir misiniz?
Bitmiş ama ağzını aç bakayım ağzını. Elinde ne var? Ne saklıyorsun? <laughs> Çıkar Ali onları. Ali onları çıkar. Ali çıkar onları. At buraya.
Bitti bitti ya.
Ha çıkar Ali. Ali çıkarır mısın? Ali bak diskalifiye et. Çakal Ali'ye bak ya. <laughs> Ali yoruldun mu?
Çok yoruldum ya.
Süren de bitti zaten.
İyi bunlar da zaten
Bunlar da kaldım. Kötü mü bunlar? Yo güzel. At hepsini, bunları ye.
küçük ya.
Ye bunların hepsini. Sana ceza. Ali arkadaşlar ben olmadığım yerlerde gizli gizli hepsini ağzına atmış. Kalanları da eline almış. Biz görmeyelim diye. Ama
Abim turşu yemez misin?
Ali ye onları ye. Hadi. Ye seni geçireceğim. Hadi. Ali. Yuttun mu hepsini? Evet arkadaşlar Ali zar zor da olsa hile de yapmaya kalkışsa bu göreve geçti. Ama çok az kaldığı için müdahale etmeyeceğim bu seferlik. Ama başka bir yarışmada bunu yaparsan seni direkt diskalifiye ederim Ali.
Peki.
Neyse biz bunu alalım senden.
Islak mendil var mıydı ya?
Islak mendil birazdan gelir yanımıza. Bu etapta bizden 200 TL kazandın. Devam edelim mi Ali?
Bir dahaki de 500 lira mı?
Evet, 500 lira güzel parayla. Ne diyorsun?
Güzel para.
Tamam mı, devam mı?
Devam.
Devam dedi. O zaman diğer etaptaki görevlerini alalım Ali'nin. Evet Ali, seç yine zarflardan birini. Dur o zaman Ali'yi temizleyelim istiyorsanız arkadaşlar. Elleri biraz ne yapıyorsun?
Yok yok ya.
Telefonla oynuyor. Ali bizden koptu arkadaşlar.
Mesaj geldi.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Elleri mi kirlendi?
O kadar da şey değil ya, tamam devam edelim. Ha.
Sen seç, ben şey yapayım, okuyayım.
Bu yine aynı şey bence.
Aynı değildir yani, bilmiyorum.
Ozan Boz.
Bu mu olsun? Tamam. Aç Ali. Sesli bir şekilde oku. Bakalım Ali bu etapta hangi görev bekliyor?
Kendine iki ekip arkadaşı bul, ip çevirmeye ikna et, 2 dakika boyunca hatta.
Kendine 2 adet ekip arkadaşı buluyorsun. Bir ipimiz var. Onu çevirerek atlıyorsunuz Ali. Atlayan sensin.
Tamam.
2 dakikada. Ama bak yanmaman lazım.
2 dakika yamamam lazım.
Evet. Yanmaman lazım.
Tamam.
O zaman Ali nereye ya?
Arkadaşların yanına.
Gideceksin. Dur seni hazır şey yapalım. Bir her şeyi bir hazırlayalım.
Ha tamam.
Ortam hazırlayalım. Prodüksiyon hazırlayalım.
Tamamdır.
Evet Ali ile birlikte 3. etaptayız. Son etaptayız. Ali zar zor da olsa 3. etaba geçebildi arkadaşlar. Nasılsın Ali?
İyiyim.
Bu etabı tekrardan hatırlayalım. Ali kendine 2 adet arkadaş buldu. Ekip arkadaş. Zaten kameranın arkasında Ali'nin bekleyen arkadaşları da. Hop kanki gel dedi. Bu ipi sen çevireceksin dedi, değil mi Ali? Ali ağzından çıkarsan da biz de duysak.
<laughs> Evet evet.
İyi misin Ali?
İyiyim iyiyim.
Heyecan var mı?
Yok daha.
Yok. Ali eğer 2 dakika içerisinde bu arkadaşların çevirdiği ipten yanmadan atlayabilirsen 500 liranı kazananı sen olacaksın. Sana 2 adet hak veriyorum. Eğer yanarsan Ali ikinci hakta da eğleneceksin. Yani 2 tane hakkın var. Baştan başlıyorsun her seferinde. Hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşların hazır mı peki?
Bilmiyorum, hazır mısınız?
Hazırlar mı? Hazır mısınız arkadaşlar?
Bak yakına gelin, düzgün sallayın.
Siz ayarlayın. Ali ben senin süreni başlatıyorum.
Ama bir deneme yapabilir miyiz ya?
3, 2, 1.
Bir deneme yapalım ya.
Süren başladı Ali.
Oğlum.
Oğlum elini cebinden çıkar lan. İpi yere vur. İpi yere vur. Oğlum ipi yere vur Allahsız.
Evet Ali, süren geçiyor. Yandın. Devam et.
İpi yere vur.
Yeniden başladı. Evet.
İpi yere vursanıza.
Yeniden başladı Ali. Yine yandı. Son hakkı. Bir hak daha mı verelim diyorsunuz? Hadi ben Ali'ye son bir hak daha veriyorum.
Ya bunlar ip sallamayı bilmiyor ki ama ya.
Ama bu sefer yanarsan Ali, eğlenirsin.
Yaklaş biraz. Yaklaş.
Evet Ali.
Oğlum biraz yavaş. Allahsız. Allah.
Ali. İyi mi?
Yoruldum.
Son bir dakika. Son bir dakikan Ali. Nasıl? Güzel mi? İyi mi böyle? Ali.
Yoruldum.
Yoruldun mu?
Bitsin. Bitsin vallahi bitsin.
Çok mu yoruldun?
Ayaklarım kalkmıyor. Bitsin. Bitsin.
Ali. İyi misin? <laughs> Ali iyi değil arkadaşlar. Ama Ali bak kaç dakika olmuş. 1,5 dakika.
İyi iyi.
30 saniyen kalmıştı. Bir 30 saniye daha dayansaydın 500 TL sen kazanacaktın Ali.
Nasip.
<laughs> Gel kaldırayım seni.
Ayaklarım sünüyor.
Ali böyle veda edelim. Ali kendine çok dikkat et. Seni tanımak çok güzeldi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen biraz böyle dinlen, tamam mı? Evet, yepyeni yarışmacılarımı buldum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Sizleri bir tanımak istiyorum. Önce hanımefendiyi alalım.
Tabii ki Fatoş ben.
Fatoş Hanım nasılsınız?
Evet, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Fatoş ablam.
Fatoş abla canım.
Fatoş abla diyebilir miyim sana? Diyorum.
Tabii ki oğlum var senin kadar. Söyle.
Benim kadar maşallah.
Tabii söyle.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim.
Seni tanıyalım birazcık. Fatoş abla ne yapıyorsun?
Beni tanı. Ben emekliyim. Rehber öğretmen.
Rehber öğretmensin.
Rehber öğretmen.
Rehber öğretmensin.
Tam öğretmen değilim. Neyse ondan sonra emekli oldum işte.
Olsun.
Yürüyüşe çıktım. Tesadüfen sizi gördüm.
Hı hı.
Kızımız çok tatlı baktı bana. Aa dedim hadi ben de yarışayım dedim.
Yapımcımızdan bahsediyorsun. Evet.
Evet, evet.
Öyledir o.
Yani iyiyim. Bir tane oğlum var, iki tane torunum var.
O kadar.
Bu kadar. Sosyalim, çok sosyalim.
Çok sosyalsin.
Çok. Her yeri gezerim.
Bakalım bugün de bu kadar sosyal olabilecek misin?
Hadi bakalım.
Haydi bakalım sizi tanıyalım.
Ben Efe, burada esnafım.
Hı hı.
Burada geçerken sizi gördüm. Ve heyecanlı bir yarışmaya benziyordu. Katılmak istedim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar çok memnun oldum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz.
İlk etabımda sizlere 4 adet sorum var. Yani şu anda ikiniz rakipsiniz.
Tamam. Okey.
En fazla puanı alan benimle birlikte bir üst tura geçmeye hak kazanacak diyelim. O zaman hazırsanız ben ilk sorumla gelmek istiyorum sizlere.
Hazırız.
Hazırız.
Gelsin bir sorum.
Gelsin.
Gelsin.
Geliyor.
Başına konduğu kimseye mutluluk getirdiğine inanılan talih kuşunun adı nedir?
Güvercin.
Ha, güvercin.
Güvercin değil.
Beyaz güvercin.
Martı, martı.
Tahminde bulunabilirsiniz. Martı değil. Daha böyle bir şey kuşu gibi.
Serçe, serçe.
Daha sesli konuş.
Talih kuşu.
Talih kuşu.
Talih kuşu değil.
Aa, ne ki?
Ne kuşu?
Ne kuşu?
Başına talih kuşu konar. Ne konar başka?
Kumru.
Kumru yaklaştın gibi.
Güvercin değil.
Güvercin de yaklaştın gibi.
Papağan.
Papağan konmaz.
Kuş. <laughs>
Kuş, kuş. Onun bir kuşun bir türü. Bir ismi var bu kuşun. Hatta bu kuşun ismi de Hatay'ın H'siyle başlıyor. Ne olabilir? 4 harfli. 4 kelimeli daha doğrusu. 4 tane kelime var bu kuşun isminde.
Allah Allah.
Hü. Ne olabilir ya?
Hü.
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 <laughs>
<laughs>
Hüda kuşu.
Hüda'dan yaklaştın. Orada birkaç harfi değiştirsen bulacaksın.
Ha.
Hüna kuşu mu? <laughs>
Hüva, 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 hüva.
Ne? Hüva değil. Değiştir, değiştir.
Hü.
Değiştir.
Ne olabilir?
Aa,
Bak sen de yaklaştın, sen de çok yaklaştın.
Ama hüyle başlıyor.
hüyle
<laughs> Öyle.
Hü.
başlıyor tamam da.
Bir hüleyin bakayım.
Hü.
Hü.
Hü. Hü.
<laughs> Gelecek.
<laughs>
Hüt kuşu.
Hüt hüt değil.
Hüt hüt.
Hayır, hüt hüt değil.
Hü. Bir kopya daha verir misin ya?
Hü. Her şeyi verirsen ben de her şeyi söylemiş olurum.
Hü.
Dört harfli mi dedin sana?
4.
Hüna kuşu.
4 ki. Ne?
Hüna.
Hüna çok hüma kuşu.
Hüma.
<laughs> Doğru
Hüma.
Bilirim abla, bilirim.
cevap.
<laughs>
1, 0. Devam ediyoruz. İkinci sorumuzdayız.
Tamam, okey.
Makyajı abartanların ne küpüne düştüğü söylenir?
Boya küpü.
Boya küpü.
Boya küpü. Doğru cevap. Önce o söylediği için. Çünkü rakipsiniz ya.
Yok ya belki.
Abla rakibiz abla.
Rakipsiniz. 2-0. Devam ediyorum.
Eyvah eyvah bilme.
Bak abla son şansın. Bu soruya dikkat et.
Tamam, evet evet.
Evet. Sen de dikkat et.
Bende.
Tamam. Birazcık daha ortaya tut. Ablamın da sesini duyalım.
Evet.
Tamam abla sende.
Atıkların yeniden değerlendirilmesi durumuna ne ad verilir?
Geri dönüşüm.
Geri dönüşüm. Doğru cevap. Direkt yapıştırdı ablam.
Avans verdim abla sana.
<laughs> 2, 1.
<laughs>
Bir.
Son sorumuzdayız. Şayet bu soruyu sen doğru cevaplarsan 2-2 bir beraberlik söz konusu olacak. Fakat sen doğru cevaplarsan ise ablamı yenmiş olacaksın.
Evet.
Eleyeceksin. Hayale dayanan cadı, dev, peri gibi hayali varlıkların da olduğu olağanüstü olayları anlatan edebi tür nedir?
Masal.
Masal.
Masal. Doğru cevap.
Bak.
<laughs> Kaç oldun? 3 oldun.
3 oldu.
Ne oldu?
3-1.
Ablacığım 1 oldun.
Olsun.
Seni maalesef uğurlamak zorundayız.
Abla seninle yarışmak çok iyiydi. Çok tatlı bir insansın. Seni yeni yarışmalarda da görmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin. Sen de öylesin. Tatlım benim. Ben de Beşiktaşlıyım.
Öyle mi? Aynı yerdeyiz.
Evladım sayılırsın. Hadi.
Hoşça kal. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Nasılsın? İsmin neydi?
Teşekkür ederim. Efe.
Efe nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Efe bu etapta bizden toplamda 100 TL kazandın. Diyorum ki istersen gel bunu kasamıza geri verelim.
Ya çok iyi. Geri verelim.
200'ü 500'ü görelim.
Görelim.
İstemiyorsan da 100 TL alıp çekilebilirsin.
Yok, geri verelim prodüksiyon ablamıza onu.
Geri verelim. Verelim hemen ekibimize geri veriyoruz ve bu etaptaki görevlerini alıyoruz. Efe'cim bu etapta 3 adet görevimiz var.
Evet. Tamam.
Fakat bunlardan sadece ama sadece bir tanesini seçmen lazım. Seç bakalım.
Bunu seçtik bakalım.
Seçtin. Aç. Sesli bir şekilde oku Efe.
Evet, bakalım başımıza ne gelecek.
Bakalım başına bu etapta ne çoraplar örmüşüz.
30 kişiye limon yedirt, 3 dakikam var. Başımıza büyük dert gelmiş. <laughs> 30 kişiyi ben bulamam.
30
Bunlara limon da yedirtemem herhalde.
yedirtirsin. Deneyelim görelim, ne diyorsun?
Deneyelim bakalım.
Deneyelim mi? O zaman seni hazırlayana kadar Efe aynı anda kameralarımızı yap bakalım diyelim mi? 3.
Yap bakalım.
Ben de diyeyim aynı anda demiştim ama.
<laughs> Tamam.
3, 2, 1 yap bakalım.
Yap bakalım.
Evet Efe ile birlikte ikinci etaptayız. Yap bakalım etabındayız. Efe'nin bu etaptaki görevini tekrardan hatırlayalım. 33 dakika içerisinde 30 adet kişiye bu limonları ikram etmesi lazım, yedirmesi lazım.
Evet.
Ama senden tek bir şey rica ediyorum. Bu 30 kişi yani kimlere ikram ediyorsan yediklerini görelim, olur mu?
Ha, tamam.
Tamam mı?
Tamamdır.
Hazır olduğun zaman Efe 3 dakikanı başlatacağım.
Tamam.
Bir iddian var mı bu yarış etapla alakalı?
Ya bununla ilgili çok bir iddiam yok maalesef. <laughs> Bir çikolata olsaydı olurdu da.
Yok mu?
Bu zor.
Peki o zaman hazır olduğun zaman <laughs> süreni başlatıyorum Efe.
Başlayalım.
3, 2, 1, süren başladı Efe.
Ablacığım limon yer misin benim için? Yemezsin. Yersin. Hadi Fırat sen de yer misin? Kanki yediğini görüyoruz. Yiyoruz. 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 Evet süpersiniz.
Efe bu taraflar daha kalabalık. Koş Efe koş. Evet Efe'nin süresi çok hızlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu anda 1 dakikayı geride bıraktı. Bakalım 30 kişiye 30 adet limonu ikram edebilecek mi? 3 dakikada izleyip görelim.
Ya yeseydin. <laughs> Abi sen yersin bir tane. <laughs> Dostum benim için bir tane limon yer misin? Adamsın. Çok iyi. Ya merhaba, benim için birer limon yer misiniz? Lütfen. <laughs> Pardon, benim için limon yer misiniz? Süpersin. Abi sen de.
Bir şey var mı limonda?
Yok yok. Ya o tekilalar. <laughs>
Evet Efe son 1 dakikan.
Ya benim için limon yer misin bir tane? Yiyemez. <laughs> Abi benim için bir limon yer misin?
Efe!
Dostum benim için bir limon yer misiniz?
Efe süren çok az kaldı Efe.
Evet ya.
Süren çok az kaldı Efe.
<laughs> Kanki bir tane limon yer misin benim için?
Daha hızlı olmalısın. Koş kalabalığın arasına Efe. Süren çok az kaldı.
Pardon, benim için bir limon yer misiniz? Kanki bir tane de limon ye, simidin yanında güzel gider.
Evet arkadaşlar, Efe'nin süresi çok az kaldı.
<laughs> Süpersin.
Ama elinde hala limonlar var.
Kanki siz de alır mısın? Aynen süper.
Bakalım bu etabı başarılı bir şekilde tamamlayabilecek mi?
Abi tamamdır.
Birazcık yavaş ilerliyor sanki.
Merhaba, benim için bir tane limon yer misin?
Hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar.
Benim için bir limon yer misin? <laughs> Ya tamam, görüşürüz.
Evet, Efe şu anda hızlı bir şekilde koşarak ilerliyor arkadaşlar. Biz de Efe ile birlikte koşalım. Evet, Efe'nin süresi de çok hızlı bir şekilde ilerliyor arkadaşlar.
Dostum yarışmadayız. Benim için bir limon yer misin? Tamamdır. Abi bir tane benim için limon yer misin? Yok, yemezsin.
Yarışmadasın Efe, yarışmada olduğunu söyle.
Söyledik abi, yarışmadayız diye.
Herkese söyle Efe, gelene geçene söyle.
Süpersin abi.
Afiyet olsun efendim.
Dostum kaçma, yarışmadayız. Abi bir tane limon yer misin ya? Dostum yarışmadayız da bir limon yer misin?
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve süren bitti Efe.
İyi değil değil. <laughs> Ah. Ve bitti arkadaşlar. Evet, kaybettik.
Afiyet olsun.
<laughs>
Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Yok, hoşçakalın.
Bu kadar. <laughs>
Size hoşçakalın. Ben Efe ile biraz yalnız kalacağım.
Evet, limonlar gerçekten elimizde patladı.
Efe, gelelim Efe. Efe, kaç tane sattın limonlardan?
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane, 20 tane vermişiz.
10 tane, 20 kişiye 3 dakika içerisinde dağıttın.
Evet.
Ama kaldı 10. Gayet başarılıydın Efe. Ama olmadı.
Evet, bunları sıkıp salataya sıkacağız.
Salataya mı kaldı bu limonlar diyorsun?
<laughs> Aynen, bunlar salatalık oldu.
Zorladı mı seni bu görev?
Zorladı, çok yoruldum.
Yoruldun değil mi? Ama yani bugün birazcık güzel anı kaldı.
Evet. Ama değdi, çok eğlenceliydi, güzel bir anı kaldı.
Bugün birazcık insanlar sinirli, agresifti birazcık.
Evet. Evet, insanlar bu sıra genel olarak agresif.
Senin denk geldiklerin. Olsun Efe. Sağlık olsun. Güzel bir yarışmaydı. Seninle çok eğlendim.
Evet.
Çok memnun oldum Efe. Hoşça kal.
Ben de memnun oldum.
Onu biz alalım.
Görüşmek üzere. Bunu <laughs> Yok, teşekkürler.
Kendine çok dikkat et. İstiyorsan senin de olabilir. Hoşça kal. Çak.
Görüşmek üzere.
Bir Yap Bakalım'ın daha sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceli görevler vardı ve çok da para dağıttık arkadaşlar. Ben İstanbul'un her semtinde, her tarafında sizlerin karşısına çıkabilirim ve sizler de benim o çok şanslı yarışmacılarımdan biri olabilirsiniz diyelim. Başka bölümlerde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.